Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. AKİB olarak Yeşil Dönüşüm Destekleri webinar serimizin ikinci bölümünde e, KOSGEB desteklerini ele alacağız. Bugün KOSGEB Mersin Müdürlüğü'nden Ali Rıza Bey bizlerle birlikte. Ali Rıza Bey, buyurun.
Teşekkür ederim Aybike Hanım. Ee, KOSGEB Mersin Müdürlüğü'nde KOBİ uzmanı olarak görev yapıyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, size yönde destek programı, işletme değerlendirme raporu ve e, kapasite hali hazırda açık e, programlarımızdan Şubat sonuna kadar başvurularını topladığımız kapasite geliştirme destek programını anlatacağım. E, onun üzerinden gideceğiz. Ee, öncelikle bir yönde destek programı e, şu an şey paylaşıyor mu? E, PowerPoint'i.
Gözüküyor şu anda yönde destek programı.
Yön, yönde destek programı üzerinden gidelim. Bu yönde destek programı artık yeni dönemde KOSGEB e, bazı hizmetlerin alınmasını, firmaların e, <clears throat> mevcuttaki durumlarının bir analiz edilmesini, onun üzerine bu raporların e, bizim program başvurularında da sunulması, aynı zamanda da e, süreç içerisinde işletmeler yeni dönemde e, oluşan trendlerden bazen e, iş yükünden dolayı farkında olmuyorlar. Bunların yaygınlaşması, işletmelerin de hafızalarına kazınması amacıyla temel düzeyde bir yönde destek programı adı altında program çıkardık. E, bu yönde destek programı dediğimiz program e, N A C E, sınıfına göre imalatçı, e, küçük ve orta işte, ölçekli işletmelerimiz faydalanabiliyor bu programdan. E, bu program kapsamında da D D X dediğimiz dijital dönüşüm raporlaması, sürdürülebilirlik raporlaması, yalın olgunluk değerlendirme analizi dediğimiz YODA desteği e, kapsamında üç ana başlıkta bir destek programı. E, burada kırk bin, iki yüz bin ve kırk bin T L olarak ayrı ayrı gördüğünüz e, toplam destek üst limitlerini göstermekte. E, dijital dönüşüm e, D D X raporu iki rapora kadar kırk bin T L, rapor başına yirmi bin T L. Sürdürülebilirlik raporlaması yine iki rapor, rapor başına yüz bin T L. E, Yoda analizi dediğimiz hizmette yine iki rapor, rapor başına üst limitimiz yirmi bin T L olacak şekilde temel düzeyde hem bir farkındalık yaratmak hem de işletmelerin artık e, bu raporları temin edip e, mevcutta işletmesinin varsa sorunlarını görmesi, e, buna yönelik e, projeler hazırlaması, buna yönelik kendini hazırlaması ya da iyileştirilebilir noktalar varsa bunların üzerinden gidebilmesi amaçlanan, artık yeni dönemde de destek e, tiplerimizin e, birçoğu ya, ya da hemen hemen hepsi bu şekilde olacak. Önden bu raporları isteyeceğiz.
E, başvuru şartı olarak. E, bu kapsamda da hani bunu istiyoruz. İşte dijital dönüşüm e, istiyoruz. E, kapasite geliştirmede YODA analizi istiyoruz. E, bir de bunun temel düzeyde bir destek programını çıkaralım. En azından işletmelerin bu masraflarını da buradan e, karşılayalım e, tarzında temel düzeyde bir program. E, geri ödemesiz olarak e, yüzde seksen oranında sürekli açık bir başvuru, otuz altı ay programınız onaylandıktan sonra otuz altı ay süresi, süre içerisinde alacağınız bu hizmetlere ilişkin e, geri ödeme alacağınız bir destek programı. Ee, hani yönde ile alakalı anlatabileceğim aslında şey kısım e, bu kadar. Dediğim gibi temel düzeyde bir program. Yine e, KOSGEB'in artık son dönemde önemsediği e, İ D R raporu, e, bu işletme değerlendirme raporu. Bu raporu da artık e, tüm başvurularda eğer işletmenin e, geçirmiş olduğu verileri olan bir mali yıl varsa, bu raporu oluşturabilir hale geldiyse e, bu raporu başvurunun ekine yüklemesini istiyoruz. E, bu raporun içerisinde neler var? E, işletmenin son beş yıllık performansı, e, işte sektörel, e, bölgesel, e, ulusal düzeyde ne durumda olduğu, ihracat e, yapıyorsa diğer firmalarla, sektöründeki firmalarla ulu- ulusal ve bölgesel düzeyde ne durumda olduğu, e, hangi ülkelere bu sektörden ihracat yapıldığı, e, genel olarak işte net satışlarının durumları yıldan yıla son beş yıllık performansta sektör ortalamasında neymiş, işletme ne, ne durumda gibi e, detaylı bir şekilde işletmenin aslında röntgenini çeken bir rapor. E, bu rapor kapsamında Sanayi Teknoloji Bakanlığı'ndan e, veri çekiyoruz. Ticaret Bakanlığı'ndan, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan, Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan e, tüm bu veriler toplanarak bir işletme değerlendirme raporu e, oluşturuluyor. E, bu raporun da e, marka tescili KOSGEB'e ait. Hani başka bir uygulaması yok bunun. Benzeri bir uygulaması yok. KOSGEB'in geliştirdiği bir e, sistem. Artık bunu da e, doğrudan e, işletmelerden bütün başvurularda talep ediyoruz. E, raporun içeriğinde de e, işletmenin e, dediğim gibi az önce de net satışları, çalışan prim günü, aktif büyüklüğü, yıldan yıla ne yapmış, ne durumda, e, hem kendisini sektörel ve ulusal bazda görebileceği hem de bizim artık e, bir yatırımcı rolüyle bunları kontrol edebileceğimiz, işletmenin mevcut durumda neler yaptığını görebileceğimiz bir rapor.
Dediğim gibi bütün programlarda artık başvurudan önce biz bunu e, talep ediyor olacağız. İşletme değerlendirme raporu Findex üzerinden alınıyor. E, orada KOSGEB İ D R raporu diye bir bölüm var. O bölümden e, belirli bir tutar karşılığı alınabiliyor. Daha önce de az önce de bahsettiğim gibi uluslararası ve ülkemizde bir benzeri bulunmayan KOSGEB'in kendisinin tasarladığı bir rapordur bu. Bu da hani önden birazdan YODA'dır, İ D R'dir e, isimleri geçecek. E, önden sizi bilgilendirmek amacıyla hazırlamış olduğum sunumlardı. Şimdi esas konumuza gelecek olursak, e, kapasite geliştirme destek programı. Biliyorsunuz şu an yeni çağrı dönemindeyiz. E, Şubat sonuna kadar e, başvuruları topluyoruz bu program kapsamında. iki bin yirmi altı birin başvuru e, sürecini yaşıyoruz. E, bu program kapsamında da KOBİ'lerin verimliliğini, dayanıklılığını, pazar büyüklüğünü, kurumsal kapasitesini, büyük işletmelerin tedarikçi ağının geliştirilmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Ee, burada imalat koduna sahip işletmeler altmış bir, altmış iki, altmış üç, yetmiş iki bu sektörlerde faaliyet gösteren işletmeler, e, küçük veya orta ölçekli olması, limited veya anonim şirketi olması, eğer imalat koduna sahipse vizesi güncel sanayi sicil belgesine sahip olması, başvuru yine imalat koduna sahipse başvuru öncesi az önce bahsetmiş olduğumuz yalın olgunluk değerlendirme analizi, yani bu model fabrikalardan alabileceğiniz bir hizmet, YODA belgesine sahip olması ve hızlı büyüyen şartını sağlaması gerekiyor. Şimdi bu hızlı büyüyen şartın istisnası olarak e, yani bu şartı sağlamaz, eğer sağlayamıyorsa istisnası olarak e, KOSGEB veya TÜBİTAK'tan bir Ar-Ge projesi varsa, başarılı tamamlanmışsa, bunun başarılı tamamlandığına ilişkin kurul kararından itibaren beş yıl içerisinde e, bizim çağrı dönemlerimize denk geldiği takdirde hızlı büyüyen şartını sağlamadan diğer şartları sağlayarak başvuru yapabiliyor. Yine Ar-Ge merkezi varsa, tür belgesi varsa, teknoloji geliştirme bölgelerinde faaliyet gösteriyorsa hızlı büyüyen şartı aranmadan yine başvuru yapabiliyor. Diğer şartlar aranıyor. Küçük orta ölçekli olması, limited veya anonim şirketi olması. Eğer imalatçıysa sanayi sicil ve YODA şartları aranıyor. Hızlı büyüyen şartının istisnası olarak bunlara sahip olması gerekiyor. Ee, onun dışında e, bu tedarikçi geliştirmeye yönelik e, sipariş sözleşmesi, büyük işletme dediğimiz e, yeminli mali müşavirle beraber e, onaylı, yeminli mali müşavir onaylı bir e, büyük işletme beyanı olan işletmeyle beraber bir tedarikçi geliştirmeye yönelik sipariş sözleşmesi yapılırsa projeye konu ürün üzerinden, bu şekilde de yine hızlı büyüyen şartı aranmadan diğer şartlar sağlanması şartıyla başvuru yapabiliyor işletme. E, bu belgelerin e, örnekleri. E, dediğimiz gibi bu tedarikçi sözle geliştirmeye yönelik sipariş sözleşmesinin de e, niteliği e, burada bahsedilenler olması gerekiyor. Proje kapsamında üretilecek. Yani buradaki sipariş sözleşmesi tamamen projeye konu ürünün e, üzerine olması gerekiyor. E, ya taraflardan biri başvuru yapacak küçük orta ölçekli işletmeyken diğer taraf büyük ölçekli işletme olması lazım. Nedir bu büyük ölçekli işletme? iki yüz elli çalışandan fazla çalışana sahip olacak. E, mali bilançosu ya da net satış hasılatı e, bir milyar T L'nin üzerinde olacak işletmelerdir bunlar. E, bunlarla e, bizim KOBİ dediğimiz işletmenin e, beraber imzalayacağı bir e, sipariş sözleşmesi gerekiyor ki hızlı büyüyen şartı aranmasın. Hızlı büyüyen şartından kastımız e, nedir? Şu anki başvuruda referans yılımız iki bin yirmi bir yılı. iki bin yirmi bir yılında e, en az on e, istihdama sahip olması gerekiyor. üç bin altı yüz prim gününe sahip olması gerekiyor. E, iki bin yirmi birden yirmi dörde kadarlık süreçte her yıl istihdamını veya net satışlarını e, yıllık yüzde on büyütüyor olması gerekiyor. Buradaki net satışın hesaplanması da şu şekilde, e, aşağıda belirtilen hesaplanma formülü var. Bu formül sisteme entegre halde e, deflatör sabitiyle birlikte enflasyondan arındırılmış bir şekilde hesaplamakta. Yani işin bu kısmı eğer diğerleri diğer şartları sağlıyorsanız hani uzmanınızla ya da kendiniz bir taslak başvuru yaparak sisteme girerek bu noktaya gelip orada bu şartı sağlayıp sağ- sağlamadığınızı kontrol edebilirsiniz. Ee, sistemdeki görsel de karşınıza bu şekilde çıkacak. Uygun olup olmadığınızın e, uyarısı şu altta belirtilen bölümde yer alacak. E, dediğim gibi istihdam veya net satış hasılatı üzerinden ikisinden birini sağlıyor olmanız gerekecek. Hızlı büyüyen e, şartını sağlamak için. E, desteğin e, içeriği de şu şekilde yirmi milyon T L'ye kadar bir en az bir milyon T L kredi, yirmi milyon T L'ye kadar bir kredi. Bu kredinin faiz kar payının yirmi puanını KOSGEB geri ödemesiz bir şekilde karşılayacak. E, bu kapsamda makine teçhizat kalıp giderleri, yazılım giderleri, personel giderleri, hizmet alımı giderleri ve işletme sermayesi giderleri e, destekleme kapsamında yer alabilir. İşletme sermayesi dediğimiz bu ham madde vesaire e, Giderler. E, makine teçhizat kalıpta e, makine yeni olabilir. E, eğer yeni değilse e, bir enerji verimliliği I E iki standardının üzerinde elektrik motoruna sahip olması aranır. E, yazılım giderleri kapsamında e, buluttan kullanım hakkı, e, zaman sınırlı kullanım hakkı ya da lisansın alınmasına yönelik olabilir. Personel gideri kapsamında yeni istihdam olabilir ya da projede çalışacak mevcut personeller bu destek kapsamında talep edilebilir. Proje süresi yirmi dört ay, e, üçer aylık dönemler halinde sekiz dönem. E, kredinin vadesi e, en fazla otuz altı ay olabiliyor. Kredi e, ödemeleri üçer aylık, yani on iki dönem olarak belirlenmesi gerekiyor. En fazla e, ödemelerin eşit bir şekilde üçer aylık dönemler halinde e, ilgili finans kuruluşuyla ödeme planının bize zaten sunulması istenecek. Burada protokole dahil olan finans kuruluşları Ziraat Bankası, Ziraat Katılım, Türkiye Halk Bankası, Türkiye Vakıflar Bankası, yine kefalet kuruluşum, kuruluşumuzda K G F yüzde seksenine kadar e, kefalet sağlayabiliyor. E, başvurunun süreci şu şekilde: önce e, işletme başvuruyu yapar, bizim tarafından, uzmanlar tarafından başvuru kontrol edilir. Bu aşamada uygun görülen, e, şeklen uygun görülen firmalar önce mali analize sevk edilir. Eğer mali analizde finansal kuruluş olumlu e, görüş bildirirse yine uzmanlarımız tarafından yerinde inceleme, yerinde inceleme raporu da uygun görülürse kurul değerlendirilmesine alınır. E, burada kurul değerlendirme sonucu elli puan ve üzeri işletmeler e, sıralama yapılarak artık programın onay sürecine doğru ilerlenir. E, burada e, az önce anlattığım hususların detaylı şekilde bir anlatımı mevcut. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Fazla detay bilgiler mevcut. E, bu burası önemli. E, işletme e, proje kapsamında hani başvuru yaparken e, bütün eğer çalışıyorsanız o protokol kapsamındaki finans kuruluşların her hepsini aynı anda seçebiliyorsunuz. E, ama proje e, başladığınızda tek bir finans e, kuruluşundan finansman sağlayabiliyorsunuz. E, ama e, bu finansmanı sağlarken e, parça parça kullanabiliyorsunuz. Devam edelim. Burada e, yine programı onaylanmış işletmelerin e, program onay tarihinden itibaren ilk üç ay içerisinde krediyi kullanmasını e, bekliyoruz. Eğer kredi kullanımı ilk üç ay içerisinde gerçekleşmediyse beşinci ayın son gününe kadar işletme bizden e, bunun bu sürenin uzatılmasını talep edebiliyor. E, o Talep uygun görülürse altıncı ayın sonuna kadar, yani ilk üç aya ilave üç ay e, ilave süre verilerek ilk altı aylık süreç içerisinde bu kredi kullanımının gerçekleşmesini bekliyoruz. Ee, bahsettiğim gibi bu geri ödeme planının e, sisteme banka tarafından detaylı bir şekilde girilmesini e, girmesini istiyoruz. E, işletme sermayesi kredisi dediğimiz kısım blokesiz bir şekilde kullanılabiliyor. Ancak diğer giderlere ilişkin kısımlar blokeli, yani e, ilgili gider gerçekleştikten sonra banka size kullanım izni verebiliyor. Ee, Burada krediyi az önce de bahsettim. Tek seferde kullanılmak zorunda değilsiniz. Ee, ama en fazla sekiz parçaya kadar e, tek bir finans kuruluşundan olmak kaydıyla kullanabiliyorsunuz. Hmm, ondan sonra burada bu kısmı geçelim. Uygun bulunan projeler üçer aylık dönemler halinde e, ilgili e, uzman tarafından e, dönemsel izlemeye tabi tutulur. E, faaliyetlerin gerçekleşip gerçekleşmediği, faaliyet zaman planına uyulup uyulmadığı, bu YODA analizinde bahsedilen e, yapılması gereken e, eğitimdir, işte vesairedir. E, bu YODA kapsamında işletmenin e, alması gereken hizmetlerin alınıp alınmadığı gibi hususlar e, dönemsel izleme formunda ilgili uzman tarafından e, incelenir. E, Eğer gider gerçekleşmeleri de uygun görülürse ondan sonra zaten dönemsel izlemede uygunluk verilir ve ödeme aşamasına geçilir. Üç defa revizyon hakkı var. Burada e, ilk kurul kararındaki e, toplam tutarı aşamayacak şekilde ihtiyaca binaen bunun anlatılması şartıyla ve uygun görülmesi şartıyla e, değişiklik yapılabilir. Proje faaliyetleri, faaliyet zaman planı ve giderler e, kapsamında değişiklik yapılabilir. E, bu yol, yalın olgunluk değerlendirme analizi model fabrikalar veriyor bu e, hizmeti. E, bu model fabrikalarda yine KOSGEB'in sitesinde de mevcut. Bizim Mersin model fabrikamızda zaten bunu e, veriyor. Orayla irtibata geçmek gerekiyor. E, imalatçı KOBİ'lerin e, de, ilk başta bahsettiğimiz gibi başvuru esnasında vizesi güncel sanayi sicil belgesine sahip olması gerekiyor. E, yalın olgunluk değerlendirme analizi e, yine başvuru esnasında güncel bir şekilde sisteme yüklenmiş olması gereki- gerekiyor. Bu yalın olgunluk değerlendirme analizinde genelde ilk etapta elli puanın altında olan işletmeler oluyor. Yani ilk defa yaptırdıkları için çoğu zaten ellinin altında oluyor. Burada da e, neleri düzeltebileceği, nelerin eksik olduğu, e, Bu YODA uzmanları tarafından zaten raporlanmış ve onların da uygun gördüğü şekilde sizin taleplerinizin de kesiştiği noktalarda bu raporda e, evet bu giderlerle birlikte işletme daha iyi bir noktaya gidecektir şeklinde bir rapor sunulmuş e, oluyor. Biz sizden bu program onaylandığında bu süreç içerisinde sizden beklediğimiz e, bu YODA'daki eğitim, danışmanlık bu tarz hizmetlerin süreç içerisinde e, yapılıyor olması, bunların belgeleniyor olmasını da sizden istiyoruz. Faaliyetlerin faaliyet zaman planına uygun olarak gerçekleştirilmesinin yanında bunları da sizden talep ediyoruz. Ee, yine başvuru anında e, bu son onaylı e, beyannamenizin yüklenmesi gerekiyor. İ D R raporu bahsettiğim e, bu raporun yine başvuru anında sisteme yüklenmiş olması gerekiyor. Proje kapsamında dikkat edilmesi, proje yazımında dikkat edilmesi gereken hususlar da burada e, bu amaç, hedef, faaliyet ve faaliyete ilişkin gider. Burada hani gider işin aslında son noktası. Hani firma, e, işletme bu kapasite geliştirmeye ne neden ihtiyaç duyuyor? Burada e, amaç nedir? Mevcutta bunu farklı yöntemlerle çöz, çözüyorsa, çözmeye çalıştıysa bunlar nelerdir? Burada alın, faaliyetlere ilişkin alınacak giderlerle birlikte işletmenin elde edeceği e, fayda nedir? E, bu işletmenin kapasitesine nasıl yansıyacak? Bu kapasite artışı e, gerçekleşecek ama bu kapasite artışını satabileceği bir alan var mı? Buradan elde edebileceği tahmini net satışlar nelerdir? Bunların e, detaylı bir şekilde aktarılması gerekiyor. Projenin en önemli, yani projenin kalbi dediğimiz kısımlar asıl <coughs> pardon, asıl olarak bu bölümler. Ee, burada e, direkt X makinesi alımı e, şeye uygun değil. Hani gider olarak yazılması, giderlerin alımının e, faaliyet olarak yazılması uygun değil. Bunu bir faaliyet haline dönüştürerek yazmak gerekiyor. Ee, az bahsetmiş olduğumuz e, des- desteklenebilen giderlerden gider grubu, giderin adı, tahmini bedeli e, ve makine teçhizat, yazılım gibi giderlerin asgari teknik özelliklerinin detaylı belirtilmesi, proformaların temin edilmiş olması proje yazımındaki önemli kısımlardan. Yine personel e, mevcut olabilir, e, yeni personel olabilir. Proje kapsamında e, size fayda sağlayacak personellerin gider olarak yazılması.
Hmm, İşletme sermayesi bu ham maddeyi yazabileceğiniz e, bölümlerden yine e, blokeli olmadan kullanacağınız e, kısım olacak bu kısım. Hani ana hatlarıyla e, programın içeriği de bu. E, Biraz hızlı mı anlattım? E, sorusu olan var mı? E, hani nedir? Bir, eğer geri dönüşler varsa onları da alalım. Hani şu an benim anlatacaklarım program içeriği olarak bu kadar. Hani online olunca biraz kendimi de durduramadım. Hızlı hızlı ilerledik. E, böyle interaktif olursa eğer sorunuz varsa cevap.